Buralardan geçebiliyoruz. Geçen gün geldiğimiz rota burası. Bu sefer burada araba durmuyor, ona şaşırdım. Genelde buraya her gelişimde burada araba duruyordu. Bu sefer durmuyor. Neyse, şurada ormana doğru bir yol alacağım. Aa, yine burada araba duruyor. Burada kalır mıyız ya? Abi yol neresiydi? Ben yolu karıştırdım bir saniye ya. Yol burası ya. Sen de cross'u görünce şımardın ha. Çamurlardan falan geçmeler yakıyorsun. Hop kum. Abo. Abi götü salmaya gelmiyor. Şurayı merak ediyordum. Buraya geçen çıktık ama aslında yani bu saatlerde buraya gelmek gerçekten tehlikeli ya.